Arkadaşlar iyi günler. Bugünkü aracımız Ford Transit minibüs. Özellik aktivasyonu yaptık. Sağa sola dönüşlerde sis farların yanması, giderken kapıların kilitlenmesi, alarm aktivasyonu, kumandadan iki basmada korna sesimiz, alarm sistemimiz devrede. Alarm sistemi, giderken kapıların kilitlenmesi, korna geri bildirim sesli. Bu işlemleri yaptırmak isteyenler cep telefonumuzdan bize ulaşabilir. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi akşamlar dileriz.